Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Adalet Bakanlığı'nın Merkezi Teşkilatı personel alım başvuru sonuçlarımız açıklanmıştır arkadaşlar. Hangi branşlar vardı, sözlü mülakatlar ne zaman gerçekleştirilecek? Bu konuyla ilgili bilgi verdikten sonra videomuzu sonlandırmış olacağız. Alım yapılacak branşlara baktığımız zaman psikolog, sosyal çalışmacı, mühendis, tekniker, teknisyen, koruma ve güvenlik görevlisi, diğer teknik hizmet personeli, istatistikçi, şoför, kaloriferci, aşçı, hizmetli pozisyonlarında alımlar gerçekleştirilmiş olacaktır. Sözlü sınav tarihimiz on yedi Ekim on beş Kasım tarihleri arasında Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü toplantı salonunda yapılmış olacaktır. Koruma ve güvenlik görevlisi alanında boy ve kilo ölçümü gerçekleştirilecek arkadaşlar. Belirtilen tarih ve saatte Adalet Bakanlığı ek binada konferans salonunda yapılmış olacaktır. Boy ve kilo şartını taşımayan adaylar sözlü sınava alınmayacağı da bizlerle paylaşılmaktadır. Şoför pozisyonu için uygulama sınavına baktığımız zaman belirtilen tarih ve saatlerde Adalet Bakanlığı'nın ana binasında gerçekleştirilmiş olacaktır. Tüm adayların kimlik bilgilerini, koruma ve güvenlik görevlisi adaylarının özel güvenlik görevlisi kimlik kartlarını, şoför adaylarının sürücü belgelerini yanlarında bulundurmaları gerekmektedir şeklinde açıklamasını bizlerle paylaşmaktadırlar. Sonuçlarımız için ilgili alana tıklayalım. T C kimlik numaranızı, doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Güvenlik kodunu da buraya belirttikten sonra sorgula diyorsunuz ve sonuç hakkında bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu noktada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.